Bütün bunlar olurken, tabii bunlar gündem değiştirmeye de yönelik biraz. İktidar kendisini kurtarmak istiyor. Gündemi saptırmak istiyor. Başka şeyler tartışıldığını istiyor. Gırtlağına kadar lağım çukurunda olan bir siyasi iktidarın Türkiye'ye yararı olamaz. Ben lağım borusu patladı dedim. Meğer çukurun içinde bunlar. Koku bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı sardı. Saray hissetmiyor. Çünkü lağım orada. Saray hissetmiyor bunu. Kokuyu hissetmiyor. Türkiye'yi temelden sarsan bir sürü açıklamalar var. Saraydan tek cümle bile yok. Niçin? AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime sesleniyorum. Veya onlara oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Liderleri değil, onlar ayrı. Bu lağım çukuru bu kadar kokuyu dünyaya yaymışken neden kimse konuşmuyor? Neden kimse konuşmuyor? Neden savcılar harekete geçmiyor? Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kabile devleti mi oldu? Nerede bu savcılar? Ben konuşunca yirmi dört saat bile sürmüyor, harekete geçiyorlar. Lağım basmış, yolsuzluklar diz boyu, bir Allah'ın kulu kalem bile oynatmıyor, oynatamıyor. Sonra da dönüp bize demokrasi var diyorlar. Sen onu benim külahıma anlat. Sen onu benim külahıma anlat. Açık ve net ifade ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti olmaktan çıkmıştır. Diyeceksin bu kadar açık ve net mi? Evet, bu kadar açık ve net. Birazdan anlatacağım. Yargı asla ve asla tarafsız ve bağımsız değildir. Talimatla iş yapan bir yargı vardır. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiç kimsenin can ve mal güvenliği yoktur. Her sabah, sabahın köründe kapınız kırılabilir ve içeri polisler girebilir. Çocuğunuza da, eşinize de, akrabanıza da silah dayatılabilir. Yeri geldiğinde öldürülebilir. Bununla da karşılaştık çünkü. Nerede yaşıyoruz? Hangi zamanda yaşıyoruz? Orta Çağ'da mı? Hayır. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Yeraltı dünyasının önemli bir aktörü açıklamalar yapıyor. Gazeteler tartışıyor. Televizyonlar tartışıyor. Tık yok. İktidar sahiplerinden tık yok. Sahipleri demeyeyim de iktidar sahibinden tık yok. Niye yok arkadaş? Sen her şeye konuşuyor, her konuda konuşuyordun. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bunu efendim dış güçler bunu yapıyor. Dış güçlerin oyunu bu diye millete satıyorlar. E dış güçler bunu yapıyorsa on dokuz yıldır beyefendi sen iktidarda değil miydin? on dokuz yılın sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dış güçlerin oyuncağı haline sen getirmedin mi o zaman? Sen getirmedin mi? Gerekçe yaratmak istiyorlar, onda da batıyorlar. Yok yani. Gerekçe bile bulamıyorlar. İstifa diye bir müessese var arkadaşlar. Onurlu insanların başvurduğu istifa diye bir müessese var. Devletin hazinesini mafyayla el ele olacaksın, tezgaha kuracaksın, belli yerlere çökeceksin, devletin rantını alacaksın. Kim? Mafya siyaset işbirliği. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinin geldiği nokta bu. İktidar sahipleriyle mafya ortak devleti yönetiyorlar. Cumhur İttifakı'nın üçüncü ortağı mafyadır. Açık ve ne söylüyor? Mafya bozuntuları için özel kanun çıkarmadılar mı? Hapisten çıkarmadılar mı? Gidip mafya bozuntusunun önünde el pençe durmadılar mı? Ya siz devleti mi yönetiyorsunuz? Mafyadan talimat alıyorsunuz ya. İçişleri Bakanı açıkça sarayı tehdit ediyor. on yedi yirmi beşten söz ediyor. Para kasalarından söz ediyor. Bir siyasi her ay on bin dolar para alıyor diyor. Tık yok ya. Kim bu ya? Hepimizin bildiği ama kimsenin görmediği. Nasıl bir anlayıştır bu? Nasıl bir devlet yönetimidir? Ve Türkiye bu noktaya nasıl geldi? Değerli arkadaşlar, Meclis Başkanı'na geçen salı günü çok ağır konuşmuştum. Doğru. Konuşması lazımdı.
altı yüz milletvekilini kimse töhmet altında tutamaz. Sonunda konuştu. Mektup gönderdim dedi, siyasetçinin ismini istiyorum dedi. Gönderecek mi? İçişleri Bakanı asla göndermez. Asla göndermez. Peki göndermediği zaman atanmış bir bakan, seçilmiş bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı sorduğu soruya cevap vermeyerek, vermeyerek aşağılamasını nasıl karşılayacak? Nasıl karşılayacak? Cevap vermiyorum sana. İstediğin kadar yaz diyecek. Göreceksiniz. Ve Sayın Başkan'a teşekkür ederim mektup yazdığı için. Hakkı, haklıya hakkını teslim edeceğiz. Ama takipçisi olması lazım. O açıklamıyorsa Erdoğan'a gitmesi lazım. Bu adamı sen tayin ettin. Nereye? İçişleri Bakanlığı, Bakanlığı'na. Bu ne söyledi? Bir siyasetçi her ay on bin dolar rüşvet alıyor dedi. Tayin ettiğin adamı bir çağır kardeşim ya. Bir sor bakalım. Biz dünyaya el aleme rezil olduk de. Rezil oldular mı? Rezil oldular. Rezaleti kaldır bari. Değerli arkadaşlarım, siyasetçi kimdir? Açık ve net ortaya çıkması lazım. Açık ve net. Biz biliyoruz. Herkes biliyor aslında. Gazetelerde yazıyor. O kişide acaba yüz var mı, ahlak var mı? Ve o kişiyi ben siyaset kurumunun dışına çıkayım diye bir düşünce hafızasında tutuyor mu? Tutmaz. Kirliliğe bulaşmış insanlar yaşamları boyunca kirli gezmekten hoşlanırlar. Onlar için temizlik diye bir kavram yoktur. O kişi Almanya'ya bile gidemiyor. Öyle diyorlar. Bir gitse de görsek bari. Değerli arkadaşlarım, bir hükümeti düşürecek kadar, bakın bir hükümeti düşürecek kadar, bir olay değil, iki olay değil, onlarca olay ortaya konduğu halde adamlarda tık yok ya. Ya yüzünüz astar, hangi astardan, hangi deriden ya? Gerçekten ben bunu anlamakta bile zorluk çekiyorum. Rüşvet alan siyasetçilerden söz ediliyor. Tık yok. Uyuşturucu kaçakçılığı yapanlar var ve siyasi otoritenin desteğiyle uyuşturucu kaçakçılığı yapıyorlar. Bu da söyleniyor. Yakalanan uyuşturucu dolayısıyla hiçbir savcı korkudan soruşturma açamıyor.
Nasıl bir devlet? Nasıl bir anlayış? Kara para aklayanları bizzat talimatla önce serbest bırakıyorlar. Mal varlıklarının üzerindeki tedbiri kaldırıyorlar. Yurt dışına çıkabilirsin diyorlar. Bunu yapan kim? Siyasetçiler talimat veriyorlar. Sonra ivedilikle tedbirleri kaldırın diye talimatı veren savcı yardımcısını da Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı yapıyorlar. Şu Allah'ın işine bak.